Herkese merhaba. Size bir kukla kamera şovu yapacağımı daha önceki videolarımda söylemiştim. Şimdi bugün bana rol arkadaşım Ruhi katıldı. Ruhi Can'ı da az sonra burada ağırlayacağız. Maalesef benim kuklam bu Kukla Kabare'ninki kadar profesyonel bir kukla değil. Evde kendin yap kuklası, do it yourself değil bir kukla. Bununla idare edeceksiniz. Size bir canlandırma yapacağım. Bu ince operasyonlar müdürüyle süper satışçının ve Müjde Alo'nun, Büyükanlı rehberlikçinin birkaç canlandırmasını yapacağız. Amatör bir oyuncu ama gerçek bir kurban olarak oynayacağım. Umarım Serenay Sarıkaya performansımı beğenir, oyunculuk performansımı beğenir. Gerçek bir kurban, amatör bir oyuncu olarak Ruhi ve ben karşınızdayız. Ben şimdi süper satışçıyım. Bu da ince operasyon müdürümüz. Üslubuma dikkat edin lütfen. Üslup çok önemli. Bağırmıyoruz. Bakın şöyle geliyoruz. Ruhiciğim, bana şu yeri ayarlar mısın? Ruhiciğim, bana şu yeri ayarlayabilir misin? Eğer burayı ayarlarsan satışım gerçekleşecek. Daha çok prim almış olacağım. Ruhiciğim, Ruhiciğim, bana şu yeri ayarlar mısınız? Lütfen Ruhi. Bana eğer bu ayarlamayı yaparsan şimdi satışım gerçekleşecek. Prim alacağım. Lütfen Ruhi. Lütfen Ruhi. Bu Ruhi ve süper satışçıydı. Şimdi şapkamızı şuraya koyuyoruz ve Ruhi Can'ı sahneye davet ediyoruz. Bu da Ruhi Can ve Müjde Alo'nun lavabonun önündeki karşılaşması ve selamlaşması. Şimdi Ruhi Can Sivaslı, Nevzat, yakışıklı bir çocuk. O yüzden bizim üslubu harika olan Müjde Alo satışçımız bizim Ruhi Can'ı şu şekilde selamlıyor. Bakın, kollarımızı böyle boynuna atıyoruz iş arkadaşımızın. Böyle boynuna atıyoruz. Ve şu şekilde. Nasılsın yakışıklı? Yakışıklı, bugün nasılsın? İşlerin nasıl gidiyor yakışıklı?
Yakışıklı nasılsın? Yakışıklı Nevzat. Sivaslı Nevzat yakışıklı nasılsın? <laughs> Bu da Müjde Alo'nun üslubuydu. Şimdi bir tane de asansör sahnemiz var. Onu da yapacağız. Asansör sahnesi yalnız başka biriyle. Sivaslı Nevzat değil. O yazılımcı F. O da şu şekilde. O arkadaş biraz uzun. Uzunca. Onu şöyle yapacağız. Şu şekilde. Şu şekilde uzunca bir arkadaş. Biraz da fazlalığı da var. Şöyle yazılımcı F'ye şöyle yine biraz abanıyoruz bu sefer. Bu sefer sadece kollar değil, abanma da var. Şöyle. Yine kollarımız böyle boynunda. Ondan sonra F'ciğim nasılsın? F'ciğim günaydın. Günaydın F'ciğim. Günaydın. F de bu şekilde asansör sahnesi. Maalesef bina yöneticisi kamera kayıtlarını bana vermedi. O gün ben de düşünemedim. Bu kadar çamura batacağımı düşünemedim. Kamera kayıtlarını almadım. Keşke alsaydım. Çok iyi olacaktı. Kimin ne üslupta olduğu, kimin kime bağırdığı bu asansör sahnesinde ortaya çıkacaktı. Şimdi Büyük Kanlı rehberlikçisine ve servis müdürüne geçeceğiz. Ruhican servis müdürünü oynayacak. Ben de rehberlikçi olacağım. Şimdi Ruhican'a kostüm olarak bir tane ceket giydiriyoruz. Çünkü koluna gireceğiz. Bize Ruhican'ın kolu lazım burada. Kendisi de uzun bir tip böyle. Şöyle ceketimizi giydirelim. Kostümümüzü giydirelim Ruhican'a. Bu Ruhican'ın kolu. Şöyle size el sallıyor Ruhican. Şöyle. Şimdi ben de bu koluna giriyorum Ruhican'ın, yani servis müdürünün. Aşağıya çay içmeye ve sigara içmeye iniyoruz. Ben koluna giriyorum böyle, rehberlikçiyim. Fısırdaşıyoruz.
Bu da rehberlikçi canlandırmasıydı. Şimdi bir tane de kısa Azeri damadımızı canlandıracağız. Bakın beni görünce şimdi bu nişanlandı. Ak bıdık patron şeyi nişanladı kendisini. Damat oldu. Artık iş resmiyete bindi. Maaşı da zamlandı. Kaynı herhalde zam yaptı bunun maaşına. Bu maaşını gösteriş etmek için şey yapıyor, para sayıyor. Ben yanından geçerken para sayıyor. Böyle benim de eski memur olduğum için işimi aşağılamak için işte böyle böyle yardım yapmanızı istiyoruz. Öğretmen işte kocası bilmem polis, maaşları yetmiyor diye bir taraftan beni orada ezerken diğer taraftan da böyle para sayma şeyi yapıyorlar, sübliminali yapıyorlar. Bunu da geçen gün ben markete gidiyorum, para sayıyorlar. Oraya gidiyorum, para sayıyorlar. Geçen inşaat işçisinin bir tanesine Yükseller Kuyumculuğunu orada para para dedirtiyorlar. Bu topuma kezzap koydukları gün, karakolun işlem yapmadığı gün para para dedirtiyor. Yanından geçiyorum, böyle para para dedirtiyor herkese. Bir tane de caminin önünde şey var, ayakkabıcı var. Dilsiz bir insan. Düşünün, kimleri ne için ayarlıyorlar, kimleri ne için kiralıyorlar. Caminin gölgesinde oturuyor, utanmıyor da bana tiyatro çeviriyor. Ben yanından geçerken şöyle bunlar başlıyorlar para saymaya. Aynı Azeri damadın yaptığı iş. Gaslighting numarası. Bunları konuşsun, biz de ona gaslighting yapalım. Böyle para sayıyor. Ondan sonra böyle para saymayı biliyorlar. 28 işte de gidiyor ince operasyon müdürü, diyor ki ben diyor asgari ücret alıyorum diyor. Asgari ücrete çalışan bir müdürüm ben diyor. Düşünün nelere maruz kalıyorum, ne tiyatrolara maruz kalıyorum. Ondan sonra bana vergi dairesinden kumpas düzenliyorlar. Evime gönderdikleri şu zarfın üstündeki şu yazıyı da babamın yazısına benzetiyorlar. Karakola şikayete gidiyorum. Önümden bir tane usta geçiriyorlar. Ustaya da cebindeki civataları koyduruyorlar, somunları koyduruyorlar. Bu babamın bir şeyidir. Kendi geleneğidir, artık ikonlaşmış bir geleneğidir. Anneme getirdiğinde önlüğündeki civatayı bile alıp geri götürürdü babam. Hep böyle babamı anımsatacak, işte babanı öldürürüz, babana şunu yaparız, bunu yaparız diye. Bana sürekli üstü kapalı bir tiyatral, sübliminal oyunu oynuyorlar ki işte bu şöyle böyle, oradan da gaslighting'i yürütüyor aynı zamanda. Profesyonel yardım alıyor ya artık, bu Sedat Peker mi yoksa Derin Dermot mu, Musevi Piyon mu, her kimse.
Bu şekilde oyunlar oynanıyor. Sonra ben buna kısa Azeri damat, kısa Azeri damat diyordum. Gitmişler Yusuf Dikeç'e bir tane Azeri ressam bulmuşlar da ressama kurşun sıktırıyorlar, deldiriyorlar da bilmem parasını satıp açık arttırmayla şeye bağışlıyorlar, depremzedelere bağışlıyorlar falan. Ondan sonra Sibel Su İçmez'e, su içmez, Hamidiye su, herkes susar subliminalinden. Ondan sonra gidip Sibel Su İçmez'e Bahçeli'nin Halk TV gazetecilerine çattığı gün gidip Sibel Su İçmez'e pankart kaldırtıyorlar. Benim su içmem bunların büyük bir sorunsalı. Size ne benim içtiğim sudan, içmediğim sudan? Bu niye sizi alakadar ediyor? Benden çok sizi geriyor bunun derdi. Farkında mısınız? Ben sizin kız kardeşlerinizin, karılarınızın ne kadar su içtiğine karışıyor muyum? Karışmıyorum. Bu su subliminali de böyle. Bu Sibel Su İçmez, bunu Derin Dermot mu artık Sedat Peker mi, ismi için Burgerci Kemal mi her kimse ismi için vekil yaptılar, böyle şey kaldırıyor. Ondan sonra meclisin açıldığı gün bu bizim Derin Dermot mu artık bu saplantılı Dermot'un isim ve tarih rakam saplantısı var, oradan geliyor. Boyuyla da benim de boyuma takmış. Ben postaneye gidiyorum, bir tane kemik hastalığı olan bir cüceyi gönderiyor ardım sıra. Hastaneye gidiyorum aynı, adliyeye gidiyorum aynı. Peşime cüce takıyor böyle ki benim özgüvenimi güya sarsacak, ben kısaymışım. Sanki Azeri damat benden uzun, sanki Akbıdık patron içi dedikodu müdürü benden uzun. Sanki Denizli'nin ölürüm Türkiye'mcisi, datalar kraliçesi G benden uzun, sanki S benden uzun, sanki damatları benden uzun, sanki Büyükhanlı rehberlikçisi benden uzun, sanki Musevi piyon benden uzun. 1.75 boy bir erkeğe göre o kadar da uzun boylu değil yani. Benim boyumla dalga geçiyorlar, benim özgüvenim onlara ego gibi görünüyor. Benim özgüvenimi sarsacakmış. Evet. Ondan sonra peşime cüce takıyor. Yok bilmem zarfın üstüne yazı yazıyor. Para saydırıyor. Nelerle uğraşıyorum. Ben şimdi bu ince operasyon müdürünü uyardım. Bana dokunurken böyle şey yapıyordu. Koluma dokunuyordu. Uyardım. Dedim böyle istemiyorum ben dedim. Hani dokunmanızı istemiyorum dedim. Ondan sonra bana